Arif abi ne topladın yine, bir şey buldun ya.
Bak hele. Şuna bak hele, şuna bak. Gaz ayağı, gaz ayağı.
Kazayağı mı?
Gaz ayağı, gaza diyoruz da yani gaz ayağıymış.
Yani bu ne işe yarıyor abi bu?
Bu, bu abi bu böyle yeniyor.
Şöyle kökü var. Ha?
Bu yeniyor. Bu tazeyken ne var ya, aç, açık ekmeğin arasına yatırıyorsun, tuzuna, biberine.
Ha. Evet.
Bunu yiyorsun. Bu bizim burada gaza, gaza derler buna. Ama gaz ayağı da diyorlar.
Şöyle bir yakından da alayım da yani görenler bilsin.
Heh.
Kökünü göster. Evet arkadaşlar, şimdi Hacı abinin dediği doğru.
Kökü de böyle. Evet.
Ee, bu ot
Ama neye şifa oluyor onu bilmiyorum bak.
Hacı abi bağırsak solucanları var ya, bunu çiğ çiğ yediğin zaman bağırsak solucanlarını döküyor.
Yalnız yeniyor. Heh. Evet. Evet.
Eğer bağışıklık sisteminde bir sıkıntı varsa bu onu da gideriyor.
Evet. Evet. Onu da gideriyor.
Bunlar çiğ çiğ tüketerek.
Evet. Evet.
Efendim mide ve ülser var ya, mide ülseri, mide rahatsızlıkları, ona da bir numaralı bir ilaç.
He. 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 Evet. Evet.
Aç karnına yiyorsun böyle bir dal. Yediğin zaman midedeki ülserlerinin üzerine bir tabaka meydana getiriyor.
Evet.
Kaz ayağı diye onun için diyorlar.
Allah Allah.
Zaten yaprağın şekli de kaz ayağına benzediği için bakın şöyle uç tarafından göstereyim.
Evet. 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 Evet.
Şuraya bakın, şöyle üçüne baktığın zaman kaz ayağı gibi gözüküyor.
Evet. Allah Allah.
Onun ismi öyle verilmiş.
Evet.
Bir de bir de e, saç kepeklenmesine birebir bu Hacı abi.
Evet. Evet.
Ne yapıyorlar? Bunu taşıyla eziyorlar, suyunu çıkardıktan sonra saç diplerine bunu sürüyorlar, o yeşil suyunu.
Evet. Evet. Sürüyorlar. Evet. Evet.
Ve yiyorsunuz aynı zamanda.
Evet. Evet.
Mükemmel bir şifa.
Allah Allah.
Gördünüz mü? Arkadaşlar öyle bir yerde bulunuyoruz ki Hacı amca yıllarını vermiş bu dere, derelerde.
Şifaya bak ya.
Daha ne şifalar var ne şifalı otlar var bilmediğiniz.
Evet. Şuna bak.
Aha şimdi bir de şu, onu geç, onu ver bana.
Hı.
Bir de şurada bir yarpuz var, yarpuz.
Evet, yarpuz.
Hadi biraz da yarpuzdan bahset bize. Yarpuzu ne yapacağız?
Bu, bu yarpuz tarhana çorbasına konuyor.
Hı. Tarhana çorbasına.
Ha, ondan sonra yani bunun yalnız şimdi şu şey, bu şekil değil de bu küçüğükene, küçüğükene yer topluyorsun, yerini topluyorsun.
Evet. Ha.
Bunun boranısı oluyor.
Yani sarımsaklısı.
Sarımsaklı ha boranısı oluyor.
Evet.
Ondan sonra yani bunun yeşili daha güzel yeniyor.
Sanki bir bulgur, bulgur pilavda mı yapıyorlar bundan?
Salat, salata
Öyle de duydum ben. Sebzeli bulgur pilavında.
abi bu bunun girmediği hiçbir şey yok.
Nane gibi kullanıyoruz.
Nane gibi kokar.
Evet.
Ha, yani yemeğin içine koy, ye.
Evet.
Ha.
Şimdi yarpuz dediğimiz aslında ya, e, nane çeşididir.
Evet. Evet.
Ve yeti e, bir aroması var. Birazcık yediğiniz zaman bir kere ağız kokusunu alıyor Hacı abi.
Evet. Evet, evet, evet.
İkincisi mideden gelen nefes kokusuna da birebir.
Evet.
Üçüncüsü mideye e, aç karnına yediğin zaman karnındaki şişiklere de mani oluyor. Bunun içerisindeki etken maddeleri öyle.
Evet.
Yani yarpuz deyip geçmeyeceğiz. Bunu kurutuyoruz da.
Bunun daha çok çok faydaları var da daha ben onu demek istemiyorum yani daha var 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 var.
Evet. Tabii tabii tabii. Onları, onların hepsini biliyoruz.
Ha ha ha. O işlemde de faydası var.
Yani bunu yediğiniz zaman enerjiniz yükselir.
Ha.
Ondan sonra e, e, tans, tansiyonunu da ayarlıyor.
Tansiyonun yükselir. Düzeltiyor. Tansiyonu düzeltiyor. Ha.
Evet, yani tansiyonun e, iyi veya da kötü huylu olanlarını dengeleştiriyor.
Ha. Evet, dengeleştiriyor, evet.
Tamam mı? Bu şekilde daha da bir sürü faydaları var ama biz özet olarak bu.
Bizim, bizim aklımızın yettiği bu yani. Ha, bu. Biz bunu biliyoruz.
Ve işte de yarpuz dediğimiz bitki de bu arkadaşlar. Naneye benziyor ama rengi biraz şeydir. Yani e, ha, şu anda yaşlanmış hali bu.
Şimdi bu kocamışı yani. Ha, bunun genci, evet.
Ama mis gibi de kokusu var arkadaşlar. Şimdi burada Melisa'dan başlayın. Çeşit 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 otlar var arkadaşlar. İnanılmaz. Şimdi birazdan aşağıda göreceğiz zaten, orada çekimlerimize devam edeceğiz. Çok yüksek bir dağlar var bu bölgede. Aslında e, Hacı'nın torununun köyü e, Ilıca, Kahramanmaraş Ilıca Ekinözü arayolu var. Bir Elbistan'a çıkan bir yol var ki altmış kilometre civarında. Tam böyle kanyonun içerisinden gidiyormuşsunuz gibi manzaralı Ceyhan Nehri'nin kenarından gidiyorsunuz.
Ya şu,
Yani ben bugün e, tüm gün burada Hacı abinin misafiri oldum. Bizi davet etti, kırmadık. Sağ olsun geldik. Allah razı olsun ve ben buradan hiç ayrılasım gelmiyor.
şu manzara.
Daha şu kayalıkların içerisinde neler var? Ardıçlar var. Efendim şu manzaralara bir bakar mısınız? Gelincikler var. Kavaklar, söğütler, bahçeler çok. Hele bir gidelim, başka neler göreceğiz. Ayrı ayrı çekime devam edelim.